Şu şeyleri görünce üzülüyorum. Dövmeler, mövmeler. Gerçi 22 sene ceza yemiş. Tehdit ediyorlar. Geriye dönük. Pişman olduklarını söylerler. Hadi geriye dönük. Bundan sonrası için ibret alem olsun. O 22 sene ceza yiyenler. Polis misin, gaspçı mısın, hırsız mısın? Devlet yetkililerine sesleniyorum. Cumhurbaşkanlığı başta olmak üzere. Bu işin sonu nereye varır? Dünya standartlarında. Bu işe engel olabilir misiniz? İnanın ki olamazsınız. Bu işe engel olursanız yıkılırsınız. Yani yenilirsiniz yani. Kim olursa olsun. Çünkü bu iş bu halkın vicdanında yer etmiş. Taksi plakası yetmiyor. Taksicilerin durumu vahim. İşlerine geleni alıyorlar, işlerine gelmeyeni almıyorlar. Yok değişimdi, yok bilmem neydi, yok kısa mesafeydi. İşlerine geldiği gibi bir sistem yok. Ha tak çok mu iyi? Yok, çok iyi değil. Onun fiyatları biraz düşürülmeli. Yerine göre taksiden fazla para alıyorlar. Bu da var. Bunlar bir düzenleme getirecek ama nedir? Devlet yönünden, vergi yönünden hem halkın vicdanında yer etmiş bir işletme devlete yüksek oranda şey verecek. Taksilere de bekleriz yani. Taksilere de bu konuda o derece TAG'in aday olduğu vergileri ödeme de aday olduğu vergilere taksiciler de aday olsunlar. Buyurun buradan yakın.